Merhabalar değerli arkadaşlarımız. Süs taşları seven arkadaşlar. Bu videoyu bizzat ilginiz çekilsin diye sizin faydanız için almak isteyen arkadaşlarımız, ben almak istiyorum diyen arkadaşlar için çekiyorum. Burada göktaşı, akik, e, yani yarı değerli, değerli taşlarımız mevcuttur. Yeşil taşlar, e, yeşim taşları, zümrüt hata, zümrüt taşları. Bak şimdi normalde böyle bir ışık vereyim. Çekin. Opal taşları, taşlarımızı tek tek görebilirsiniz. Değerli arkadaşlar, tek tek görebilirsiniz. Siyah olanlar gök taşları, mavi olanlar larimar taşları, mavi olanlar. Ondan sonra amatist taşlarımız var. Değerli arkadaşlar, bunlar hem takı olur. Bunlardan hem takı olur hem koleksiyon olur. Koleksiyon açısından kullanmak isteyenler, takı takı açısından kullanmak isteyenler arkadaşlarımız tam rahat yedi kilo var. yedi kilo taşımıza beş bin lira istiyoruz. yedi kilo bu taşımız beş bin lira. Yani beş bin liralık bir mazot alsanız üç yüz kilometrelik yol yaparsınız. Ya bir taş bulursunuz ya da bulamazsınız. Yani bu taşları bir arada bulmak kesinlikle zor bir şeydir. Değerli arkadaşlar. Kesinlikle zor bir şeydir. Bu taşlarımızı almak isteyenlere kargolarım beş bin lira. Bunların hakkı on bin liradır. beş bin lira fiyat çekiyorum. Alanlara şu an hayırlı olsun. Ben almak istiyorum diyen arkadaşlar sıfır beş yüz otuz bir dört yüz doksan iki otuz yedi seksen beş numarada bizlere ulaşabilir. Hayırlı olsun.